İzmir'in Karşıyaka Belediyesi Marmara depremini on yedinci yıl dönümünde iskele yanında gerçekleştirilen senaryo ile bir kez daha hatırlattı. Enkazın arasındaki yaralı kurtarma tatbikatı gerçeğini aratmazken sarsıntı anında yaşanan panik gözler önüne serildi.
Konuşmalar. Bakın lambalar sallanıyor. Hemen böyle bir durumda. Bakın doğru davranış.
on yedi Ağustos'ta Karşıyaka işte böyle sallandı.
Hareket, doğru bir davranış.
Karşıyaka İskele yanında Marmara depremini hatırlatan tatbikat depremin acı yüzünü bir kez daha gösterdi. Suni enkazdan eğitimli köpekler ve uzmanların desteğiyle yaralı kurtarma operasyonu canlandırıldı.
iki, üç. Acele edilmez, koşturulmaz. Arkadaşlarımızı kutluyoruz.
Gerçeğini aratmayan arama kurtarma tatbikatını vatandaşlar dikkatle izledi.
Sesimi duyan var mı?
Nefes kesen tatbikatın ardından Nikah Sarayı'nda afet paneli düzenlendi. Türkiye genelinde deprem afetlere karşı yapılan hazırlıklar, yapılaşmada uyulması gereken kurallar masaya yatırıldı.
Arama kurtarma araç gereçleri, çadırlar.